İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp odamda, sıra mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. Aşkının ateşi yakar kavurur, rüzgarım olursun aşkla savur. Bağrımı delersin bakınca dur. Nazar mı hiddet mi adını sen koy. Aşkının ateşi yakar kavurur, rüzgarım olursun aşkla savurur. Bağrımı